They don't say we, they say where, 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 where. They don't say we, they say where, where, where. Why is it where? They don't say.
Merhabalar sevgili Stayler. Breaking News Stray Kids kanalından, Stay Ana Haber Bülteni'nden hepinize merhabalar. Bugün tarihlerimiz on beş Kasım iki bin yirmi beşi gösteriyor ve Stay Ana Haber Bülteni'nin bu haftaki bölümüyle karşınızda bulunuyorum. Artık Stay Ana Haber Bültenlerini cumartesi günü paylaşacağım. Çünkü siz cumartesi gününü, e, seçmiştiniz. Ezici bir farklı cumartesi günü kazanmıştı oylamada. O yüzden artık cumartesi akşamları sizinle tüm haberleri paylaşmaya çalışacağım. E, bunları yapmamdaki en büyük sebep sizin beğenileriniz ve yorumlarınız, güzel yorumlarınız. O yüzden lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ve eğer hala daha abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Ve hızlıca jenerimiz gelsin, haberlerimize hemen başlayalım. Pazar günüyle haberlerimize başlıyoruz. Hyunjin yine AirPods'unu kaybetmiş. Bubble'da bu mesajları paylaştı bununla alakalı. En son S K Z Talker'da büyük ihtimalle kaybedeceğim diyerek üzerine ismini yazmıştı ve gerçekten dediği gibi tekrar kaybetmiş. Umarım yeni aldığı AirPods'larını tekrar kaybetmez diyorum. Han Instagram hesabında permalı saçlarıyla bu fotoğrafları paylaştı. Sonrasında da storiesinde katıldığı konserlerden, konserden bu fotoğrafı paylaştı. Pazartesi günüyle Two Kids Room'un Changbin ve Minho bölümü yayınlandı. Yine aşırı normal ve eğlenceli bir bölümde, izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir Stay Fans'ta bizim değerli Hyunjin'imiz neden Stay'i bu kadar seviyor diye sormuş. Hyunjin de sonsuza kadar sevilmek istiyorum diyerek cevap vermiş. Hyunjin gerçekten sevgi olan açlığını her seferinde söylüyor ve bunun aldığı sevginin karşılığını vermek için de çok çabalıyor. Umarım, e, hak ettiği en güzel sevgiyi kazanır diyorum. Salı günüyle devam edecek olursak, Salı günü Pepero günüydü. Pepero günü Koreliler için sevgililer günü diyebiliriz. Bizdeki, e, dünyadaki on dört Şubat, onlardaki, e, on bir Kasım diyebiliriz. Birbirlerine Pepero veriyorlar. Yani bu Pepero denen bu, e, çikolatalı stick mi ne deniyor işte, onu veriyorlar. Biliyorsunuz Stray Kids de Pepero'nun global elçisi. O yüzden bu fotoğrafları sosyal medya hesaplarından paylaştılar ve üyeler de Bubble'da Pepero günüyle alakalı mesajlarını paylaştılar. Bu da Han'ın Pepero günüyle ilgili mesajıydı. Mama ödül töreninde Felix'in oyuncu Kim Hye-soo ile performans sergileyeceği ve Stray Kids'in de Divine için ilk kez Mama'da performans sergileyeceği duyuruldu. Bu oyuncuyu ben ilk kez duydum ve nasıl bir performans gelecek gerçekten merak ediyorum. Yani konsepti na-, ne olacak, nasıl bir şey olacak, şarkı mı söyleyecekler yok-, yoksa başka bir şey mi olacak merak ediyorum. Ve Divine de benim albümdeki sanırım en merak ettiğim şarkı. Gerçekten nasıl bir performans olacak çok merak ediyorum. Seungmin Bubble'da gittiği konserden ve Changbin'in onun için yazdığı şarkıyı bitirdiğinden bahsetti. Ee, Seungmin Changbin'den bir onun için şarkı yazmasını istemişti ve sonunda kendisi de ses kaydını bitirmiş. Yakın zamanda yeni bir S K Z Record alacakmışız gibi görünüyor. Cosmopolitan Korea Ayin ile olan bu Instagram videosunu, e, Instagram hesaplarından paylaştı. Hyunjin de bir ayakkabı markasının etkinliğine katıldı. Bu fotoğraflar da markanın Instagram hesabından paylaşıldı. Ben bu gönderileri kendi Instagram hesabımda, e, repostluyorum ve storylerimde paylaşmaya çalışıyorum. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Böylece kolayca bu gönderilere erişebilirsiniz. Ayin Bubble'dan bu fotoğrafı atarak buna Pepero günü hediyesi mi demeliyim dedi. Sonra da bu fotoğrafı paylaşarak bunları yazdı. Böyle şapşal fotoğraflar paylaşabilecek kadar samimi olmamıza gerçekten çok seviniyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Çarşamba günüyle devam ediyoruz. Çarşamba günü Kore'nin ünlü sınavının olduğu gündü. Neden ünlü sınav diyorum? Çünkü dünyanın en uzun süre, süren sınavı ve bu sınav olduğu zaman tüm ülke bu sınava kilitleniyor. Ee, her şey bu sınav üzerinden dönüyor. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok önemli bir sınav onlar için. Bu yüzden üyeler de bu fotoğraflar ile sınava girecekleri başarılar diledi ve fotoğraflar da sosyal medya hesaplarında yayınlandı. Chan Bubble'da günün sanatçı önerisi olarak Chase Atlantic'i önerdi. Ee, birkaç gün önce de Chase Atlantic'in konserinde üzerinde Chan baskısı olan bir Brezilya bayrağı açmışlar. Ee, artık bir sürü etkileşim geldi. Artık lütfen, lütfen bir işbirliği gelsin. Herkes bunu bekliyor. Umarım en yakın zamanda işbirliği alabiliriz diyorum. I N'in Cosmopolitan dergisinin Aralık sayısının kapağında yer alacağı bu fotoğraflar ile duyuruldu ve tabii ki elçisi oldu. Damian ile bu çekimlerle katılacak. Ee, yani dergi kapağında bulunacak. Bu videoda aynı şekilde Cosmopolitan'ın sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Seungmin Fans'taki bu albümde en sevdiğin şarkı hangisi sorusuna Photobook diye cevap verdi. Photobook bana böyle daha sakin, zaten paylaşılan melodilerden de anlaşılacağı üzere daha sakin, yumuşak bir aşk şarkısı gibi geliyor. Nasıl bir şarkı olacak merak ediyorum. D J Snake ile işbirliği olan In The Dark şarkısıyla olan bu video sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Bu da Chan'in In The Dark ile olan videosuydu.
I don't wanna live another day without you in the dark.
Hyunjin ITZY'den Yeji ile birlikte Tunnel Vision Challenge'ını yapmış. Bu videoda ITZY'nin sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Ve çarşamba günü son olarak, son olarak S K Z Talker'ın yeni bölümü yayınlandı. otuz dakikalık dop dolu ve upuzun bir bölümdü. Kore'deki final konserlerine nasıl hazırlandıklarının arka planını gösteriyorlardı. İzlemelisiniz, kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve ufak bir reklam arası verelim. Ondan sonra haberlerimize hızlıca devam edelim.
Si en una rosa estás, sin cada respirar estás.
Soy adicto a como lo mueve, lo, lo mueve, lo, lo, como lo mueve, lo, lo, como lo mueve, como lo mueve, como lo mueve, lo, lo.
Si en una rosa estás, sin cada respirar estás.
Perşembe günüyle haberlerimize devam ediyoruz. Perşembe günü Chan Bubble'da hiçbir şey demeden bu videoyu paylaştı. Resmen bu videoyu paylaştı ve ortadan kayboldu. Eminim arka planda, e, gelen mesajları okuyup kıkır kıkır gülmüştür. Buna çok eminim. Sonrasında Minho da kedicik diyerek bu fotoğrafı Bubble hesabında paylaştı. Böyle şeyleri nereden buluyor bilmiyorum ama böyle kedili bir sürü kıyafeti var. Bizim gördüklerimiz, gördüğümüz kadarıyla dolabını gerçekten merak ediyorum. Çok tatlı şeyler bulup giyiyor. Felix'in de Vogue Korea kapağında yer alacağı bu fotoğraflarla duyurulmuş oldu. Felix gerçekten o kadar ikonik biri ki gerçekten moda sektörünü resmen ele geçirdi. Olmadığı dergi yok, olmadığı alan yok, çıkmadığı podyum kalmadı. Yani gerçekten aşırı ikonik birisi. Sonrasında Rachalog'un Chang, Changbin, Han ve Felix bölümü YouTube kanallarında yayınlandı. Toprağa yattıkları, yemek yedikleri böyle sakin ama eğlenceli bir bölümde izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve Minho Bubble'dan koşu bitti diyerek bu fotoğrafı paylaştı. Yani bu fotoğrafı koşu yaptıktan sonra çekmiş. Genellikle on kilometre koştum falan diyor. Yani on kilometrelik koşunun ardından böyle görünüyor. Bu fotoğraftaki gibi görünüyor. Gerçekten bir süre fotoğrafı ben, e, algılamaya çalıştım, bakmaya çalıştım. Gerçekten koşudan sonra çekilmiş bir fotoğraf mı bu diye. E, cidden Minho'nun lakabı Unreachable, e, Unreachable Visual diye. E, gerçekten ulaşılamaz güzellik cidden.
Gerçekten aklım almıyor. Evet, bir süre daha bir fotoğrafı bence biraz bakalım. Evet, çok güzel. Cuma günüyle hızlıca devam ediyoruz. Felix'in mini vlogu YouTube kanallarında paylaşıldı. Gerçekten aşırı minik bir vlogtu. iki dakika bile değildi. O yüzden izlemediyseniz hızlıca gidip izleyebilirsiniz. Hyunjin Instagram hesabından bu fotoğrafları öne çıkan güzelliği seviyorum açıklamasıyla paylaştı. Fotoğrafların arasında kendi yaptığı resimler de vardı. Cidden sanatçı bir insan olmak demek, bunları bir araya getirip estetik bir görüntü oluşturmak demek. Çünkü ben bu fotoğrafları çeksem bile bunları asla bir araya getirip böyle bir estetik oluşturamam. Gerçekten sanatçı olmak başka bir şey. Sonrasında Chan ve Felix UNICEF'in Blue Star galasına katıldı. Biliyorsunuz Felix UNICEF'in en genç üyesi ve global elçisi. Chan de geçtiğimiz doğum gününde UNICEF'e bağışta bulunmuştu. Etkinlikteki konuşmaları da şu şekildeydi.
덕분에 어, 이렇게 라오스에서 큰 봉사활동을 하고 그리고 큰 프로젝트를 했는데요. 앞으로 유니세프 친선대사로서 더 열심히 하겠습니다. 감사합니다.
And um, yes, for my birthday, I did um, make a donation to UNICEF um, in hopes for kids everywhere, all around the world, to have a brighter future. Thank you, everyone. 감사합니다.
네. 우리 방찬님까지.
Bakın her hafta video yapıyorum. Her hafta. Ee, ve her hafta iyi ki diyeceğim bir şey çıkarıyor, bir olay çıkıyor, bir şeye katılıyorlar, iyi ki diyeceğimiz. Gerçekten e, onlarla gurur duyuyorum. Ve son olarak, son haber olarak da Do It M V'sinin teaser'ı yayınlandı. Teaser'ı izlemediyseniz hemen koşup gidin izleyin. Aşırı güzeldi. Gerçekten hem korku teması var hem böyle e, pembelerin kattığı farklı bir hava var. Gerçekten bayıldım. Aşırı sevdim. Ve yine aşırı dile dolanacak bir şarkı olduğu da çok da belli oluyor. E, çok güzel bir şey. Gerçekten hemen gelsin diye gerçekten aşırı heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Sizin e, M V ile alakalı düşünceleriniz neler? Bu teaser'la alakalı düşünceleriniz neler? Sizin, sizce nasıl bir şarkı gelecek? Lütfen fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın ve lütfen şarkıyı, albümü kullandığınız müzik uygulamalarından pre-save, e, ön kayıt yaptırmayı da lütfen ön kayıt Ön kayıttı ya değil mi? Unuttum. Türkçesi neydi? Pre-save işte yapmayı unutmayın. Evet, bugünlük benden bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, eğer öyleyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve Stray Kids'te kalın.
Just do whatever you wanna do. I guarantee that it's the best for you. Just do it, do it, do it, do it.